Sevgili gençler, e, bugün e, bu güzel e, bir ailenin temelleri atılıyor. Bu ailenin temelleri atılışına e, hepiniz destek olmak için buradasınız. E, hepiniz şah-, şahit, şahitlik ettiniz. E, İnşallah bu e, onların çok özel bir günü. Bu özel günde sizleri burada görmek onlara büyük bir mutluluklarına katkı sağlayacaktır inşallah. E, bunun için ben e, hepinize hem teşekkür ediyorum hem e, ev sahipleri adına da hoş geldiniz diyorum. Evlilikle ilgili e, konularda konuşmak e, bizim her zaman evlilik konuları e, meslek olarak da önem verdiğimiz, öncelik verdiğimiz konular. Ama e, gençlere ben bazı böyle hap bilgiler vermek istiyorum. Hem de evlilikle ilgili yani nasıl bir e, evlilik e, yolculuğuna çıkıyorlar. Yani bir ailenin temeli atılıyor. Temel atılırken e, nelere dikkat edilirse bu kalıcı olur. Bina doğru ve evlilik, aile birliği doğru şekilde inşa edilir diye söylediğim zaman bu çok e, vurguladığım beş S kuralı var. beş S kuralını bir evlilikte insanlar sadece şey için geçerli değil. Yani sadece yeni evlenecek kişiler için, herkes için geçerli bir şey. Onu uygulayabilmek birçok evlilikte e, krizlere daha dayanıklı hale getiriyor. Ve evliliğin daha kalitesini artırıyor. İyi, e, hem huzurlu bir evlilik oluyor hem de e, özellikle e, iyi, iyi evlatlar yetiştirmeye e, vesile oluyor. Bunlardan bir tanesi biliyorsunuz beş S'den birisi sevgi olarak geçiyor. Sevgi. Sevgi önemli fakat sevginin bir de karşılıksız sevgi var. Şefkat olarak bilinen. O sevgi beş S kuralının bir tanesi. İkincisi, ikincisi saygı kuralı. Şimdi sevgi eğer bir suysa e, saygı da onun kabı. Eğer e, sınırlarını bilmezse bir insan o sevgi e, yanlış yere gider, e, faydalı da olmamaya başlar. E, bu nedenle saygı çok önemli. Hatta saygının daha büyüğü de var. Saygının. Onun adı nezaket. Yani insan korktuğundan da saygı gösterebilir ama nezakette bir şey vardır. İçinde empati vardır. Karşı tarafa incitmeme duygusu vardır. Yani ona e, önem verme duygusu vardır. Evlilikteki saygı nezaket şeklinde olmalı. Sevgi şefkat şeklinde olmalı esas. Üçüncü S'de sabır. Böyle tabii evlilikte e, söylenen e, önemli e, şeylerden birisi sabır. Tabii e, hayat bir e, yolculuksa, yani hayat yolculuğu bir dağa çıkmak gibidir. Bir düz yol, çiçekli, bahçeli, buradaki güzel bahçe gibi değil hayat yolculuğu. Dağa çıkan yolculuk gibidir. Taşlar vardır, çukurlar vardır, engeller vardır. Bu engelleri açmayı, aşıp e, gidebilmek çok önemli. Zorlukla karşılaştığı zaman insan o zorluğa e, tahammül edebilmesi ve hedefinden vazgeçmemesi e, burada çok e, ve vurgulamak istediğimiz bu e, şuna benziyor.
Bir kişiyi güçlendirerek çıkıyor ve daha büyük engellere e, aşmaya doğru ilerletiyor kişiyi. E, hayat zaten e, bizim e, biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'deki en önemli vurgulardan dünya hayatı bir imtihan. Hazreti Mevlana diyor ki dünyada yaşamıyoruz diyor, dünyadan geçiyoruz diyor. İmtihan. E, imtihan varsa imtihanda da sualler vardır, sorular vardır. E, bizim hayat yolculuğunda önümüze çıkan musibetler, hastalıklar, dertler, engeller hepsi birer sualdir bize, sorudur. O soruya doğru cevap verebilmek gerekiyor. Doğru cevap verirsek bir daha yüksek bir kademeye geçebiliyoruz. Bu nedenle önümüze çıkan engelleri hayat yolculuğunda şikayet edecek bir şey değil. Bizim yani gelişmemize sebep olabilecek bir şey. Çünkü her zorluğun, her tehdidin, her hastalığın, her musibetin bir tehdit boyutu vardır, bir de fırsat boyutu vardır. Ee, şeyler, bazı yakınmacı kişiler var, hep tehdide boyutu, hep şikayet ederler, hep şikayet ederler. Ama fırsat boyutu var ki o fırsat boyutu da kişi, insanı geliştirir. E, bu nedenle böyle durumlarda en önemli işte ihtiyaç olan şey sabır. Dayanıklılık eğitimi diyoruz buna. Onu yapabilen kişiler böyle durumlarda e, e, daha sağlıklı ilerliyor. Hayat, bunun için evlilik e, bizim kültürümüze mesela çift denmez Anadolu'da, Anadolu irfanında. Refik refika denir. Refik refika nedir? E, kadın ve erkek yol arkadaşı demek. Yani evliliğe aslında evliliği en güzel ifade eden e, refik refika kavramıdır. Böyle hayat yolunda ilerlerken yol arkadaşıdır. Yani o senin rakibin değil. Batı kültürü bize evliliği kadın erkek e, savaşları mücadelesi olarak görüyor. Kadın erkek yani birbirlerine kim güçlüyse o birbirine hükmetmeli tarzında öğreten bir maalesef şu modernitenin bir öğretisi var. Buna karşı biz muhakkak evlilikteki bir hayat yoluna giderken bir yolculuğa çıktık. Bir, e, bir e, yoldaş olmaktır evlilik. E, bu nedenle bu gözle e, evliliği görebilmek. Burada da, da en büyük e, silah dayanma gücü, dayanıklılık eğitimi olan sabır e, e, yeteneğini geliştirmiş olan kişiler, ki sabır yetenek değil beceridir aslında. Sonradan kazanılıyor, doğuştan değil. Üçüncü, e, dördüncü S'de sadakat. Evlilikte şu modernizmin en büyük kabusu şu anda biliyorsunuz sadakatsizlik. Sadakatte yalnız iki tane şey var. Biri bağlılık anlamı var. Diğer e, anlamda e, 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 doğruluk anlamı, sıdk anlamı sadakatte. Yani evlilikteki sadakati bizim e, eşimize sadık olmak, bağlı olmak önemli ama e, aynı zamanda doğru olmak. Öyle bir şey ki e, eğer dürüstlük yoksa zaten o evlilik yürümüyor. Dürüstlüğün ol, olmadığı yerde sağlıklı ilişki olmuyor, hiçbir ilişki olmuyor. Onun için sevgi artı işbirliği eşittir ömür boyu aşk diyoruz. Ömür boyu aşk e, kendiliğinden olmuyor. Muhakkak işbirliği gerekiyor. Bu da ne gerekiyor? İşbirliği varsa işte dayanıklılık gerekiyor. Kişinin tahammül gücü gerekiyor. Bununla ilgili tabii evlilikle ilgili çok şeyler var. Belki ben, e, birçok kimse biliyordur ama ben gene bilmeyenler için anlatayım. Evlilikte böyle fırtınalı evliliklerin bir örneği de Sokrates'te var biliyorsun. Sokrates böyle filozof Sokrates. Fakat eşi çok şey, geçimsiz birisiymiş. Bir gün talebeyle oturmuş, böyle e, ders yaparken, sohbet ederken eşi geliyor, bağırıyor, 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 çağırıyor. Hızını alamıyor, bir de bir kova su döküyor başından aşağı Sokrates. Onun üzerine diyor ki Sokrates, bu kadar gök gürültüsünden sonra bir sağanak yağış beklenirdi diyor. Bunu kim söyleyebilir bilemiyoruz. Daha sonra talebelerden birisi diyor ki, ya hocam diyor, artık nasıl ne diyor, üstadım diyor, ben yani bak biz de evlenmek istiyoruz ama sizin bu sıkıntınızdan dolayı biraz korkuyoruz evlenmekten. Ne diyorsun diyor. Çocuğum evlenin diyor. Eğer mutlu, iyi çıkarsa mutlu olursunuz, kötü çıkarsa filozof olursunuz diyor. Bunun için de yani evlilikte doğru bir şekilde pozisyon alırsan hiçbir zaman o, yani evlilik insana hayat yolunda müthiş bir destek veren bir şeydir. Bak, eşleşme biyolojiktir, evlilik kültüreldir. Evlilik insanlığın bulduğu en büyük keşiftir, aile. Ailenin olmadığı yerde toplum olmaz, çocuk olmaz, nesiller mahvolur gider. Bu nedenle aile, bir de binanın nasıl taşları varsa toplumun temel taşları, yapı taşları da ailedir. Onun için aile kurumunu yaşatırsak ancak kendi kültürümüzü aktarabiliriz. Eğer dünyadaki bu kötülüklere karşı aile kurumu olmasaydı bu kültür aktarımını yapamazdık bu zamana kadar. Onun için çok e, aile e, bizim için e, önemli bir unsur. Sadakatten sonra e, önemli bir e, şey de samimiyet. Yani yakın ilişki ve yaşantılarda samimiyet olabilmek, olmak çok önemli. Samimiyet, e, insan e, samimi ilişkilerde özellikle samimiyetin kerameti var. Samimiyet esnasında yapılan son ve bazı bilimsel araştırmalar var. Samimiyet e, güçlü duygu, samimiyet duygusu olduğu zaman karşı tarafın beyninde ayna nöronlar dediğimiz ayna sinir hücreleri harekete geçiyor. Yani güçlü duygularla karşı tarafın beyninde de güven oluşuyor. Güven oluşunca da, e, dostluk, sıcak ilişki oluşuyor. Samimiyet olmazsa karşı tarafın beyninde aynalama yapmıyor sinir hücreleri, güven oluşmuyor. Onun için samimiyet burada gerçekten niyetin nörobiyolojisi diye çalışmalar var. Düşün. Yani artık samimiyet, niyet bilimin alanına girmiş. Bunun için e, evlilikte de samimiyet varsa zaten o evlilik sağlıklı yürüyor. Samimiyet yoksa mesela fırıldak tipler vardır böyle. E, eşine başka konuşur, annesine başka konuşur ya da şeye konuşur. Onlar evliliği yürütemiyorlar. Yani hatta biz onlar uzamış ergenlik diyoruz. Ha. Erkeklerde daha çok. Yani kırk yaşına gelmiş erkek halen ergenliği bitirememiş. Uzamış ergenlik. Hatta e, geçenlerde okudum onu, İzmir'de oluyor. E, Bir gün sonra nikahları var. Bir gün önce bütün eski arkadaşlarını toplamış, sevgililerini e, e, bekarla veda partisi düzenliyor. Bunun üzerine karısı öğrenince bunu, ya diyor bu, bu, bu adamdan sadık eş olmaz diye yüzü atıyor. Ya düşün, evlilik olgunluğu yok yani. Evliliğin ne olduğunu bilmiyor. Onun için ben gençlere evlilik olgunluğu ölçeği var, onu yapın diyoruz. Gençler de muhakkak internete girsinler, evlilik olgunluğu ölçeği diye baksınlar. Orada yani, e, sağlıklı evlilik nasıl yürürle ilgili verler mesela. Aile büyükleriyle ilişkiler nasıl olmalı? Evlendikten sonra e, karı koca problemi çözecekler. Yani anneanne, babaanne işte yani büyükler, aile büyükleri artık çocuğu uzaktan sevmeye başlayacaklar. Bunu başaramazlarsa onlar kendileri olamaz, biz olamazlar. Yani ben kalarak biz olmayı başarmaları lazım. Ben kalarak kendilerini, yani kendi yaşam alanı bırakması gerekiyor eşine. Her şeyine karışmamak gerekiyor. Böyle yakın ilişkilerde ateşli problemler çıkmaya başladı. Onun için o dengeyi ilişkiye, yakın ilişkilerde sağlayabilmek önemli. Özel sessiz zaman ayırmak gerekiyor eşlerin birbirine. Bu da e, evliliğin kalite yürüme, yürüyebilmesi için çok önemli. Çok bazı şeyler var. Gece uykudan ben öyle, ama hastaydı gerçi o. Gece e, kıskançlık hezeyanı vardı bir şeyde. Gece iki buçukta eşinin yanına yatağa gidiyor, onu gözlüyor böyle ne yapıyor diye. Güldüğü zaman uyandırıyor, rüyanda kimi görüyordun diyor. Ya bu gerçekten bir kıskançlık hezeyanı var ya, bu derece eşinin ruhunu kontrol edince, kontrol duygusu böyle yüksek kişilerde, mükemmeliyetçi kişiler de aşağı haşa Allah'tan rol çalıyor diyoruz onlara. Yani kendilerini o derece şey görüyorlar ki böyle her şeyi kontrol edebilirim ben, güçlüyüm, mükemmelim diye müdahale edince her şeye bir nevi ve e, korktuklarının tam tersi oluyor. İstediklerinin tam tersi gerçekleşiyor. Bu nedenle yakın ilişkilerde, yaşantılarda şey çok, çok önemli. Karşı tarafın özeline, hatta ona özeline, özürüne ve kutsalına saygı duyacaksınız bir insanın. Bunlara saygı duyamazsanız dengeli ilişki kur, kuramazsınız insanlarla. Yapış yapış olursunuz. Bir müddet sonra da birbirinize savaş ilan ediyor gibi olursunuz. Onun için o mesafeli ilişkiyi kurabilmek bir aile içerisinde de geçerlidir. Hayat, hayat bu evlilikte muhakkak fırtınalar olacaktır. Zor günler olacaktır. Fırtınalarda kural nedir? Fırtınalarda kural nedir? Bir gemi fırtına çıktığı zaman ne yapar? Güvenli alana çekilir. Yani evde fırtına çıktığı zaman yanındaki odaya hicret edersiniz. Hiç cevap vermeye lüzum yok.
Cevap vermeye. Cevap verirseniz olay büyür. Onun için ila, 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 burada metot odur. Ama bunu söylemek kolay da uygulamak kolay değil tabii. Öyle durumlarda yani ego savaşları, benim dediğim senin dediğin, benim annem senin annen, benim param senin paran, başlıyor güç savaşları. Ka- kazanan olmuyor. En çok da çocuklar kaybediyor. Zaten sağlıklı çocuklar yetişmesi için çocuklar üç şeyi örnek alıyor. Anneyi, babayı, bir de ilişkisini. Anne babası ilişkisi iyi ise hiç korkmayın. O çocuk uyuşturucu kullanacak, e, madde kullanacak, istenecek, kötü çocuk olacak, ateist olacak, deist olacak diye korkmayın. Siz öyle evde ortak bir dil oluşturuyorsanız, ev güven alanıysa, sıcak alansa ev, evi sığınak gibi görüyorsa çocuk, okuldan eve gelirken koşa koşa seve seve geliyorsa korkmayın. O çocuk yanlış yapsa da tekrar evi buluyor. Onun için ailenin, evin güvenli alan olması. Biz daha önce ailelere sevgi yuvası diyorduk aileye. Eve şimdi güven yuvası diyoruz. Çünkü sevgi de zaten olursa korku azalıyor, güven artıyor. Ama e, güvenin oluşması için de muhakkak e, sevgiye dürüstlük, dürüst bir sevgi olacak. Yalanın olduğu yer bütün e, İmam-ı Gazali Hazretleri diyor, yalanı, bütün kötülükleri bir odaya doldursanız kapısını e, yalan açar diyor. O derece şey, yalan çünkü bütün kötülüklerin e, gerçekten başıdır. E, biz e, evlilikte kalbe karşı kalp. Mesela Bediüzzaman Hazretleri'nin buradaki çok güzel tespiti var. Evlilik kalbe karşı kalp diyor. Yani nedir? Gönül, e, gönül bolluğuyla yaklaşabilmek birbirine. Gönül zenginliğiyle yaklaşabilmek eşinize. Kadın içinde erkek içinde geçerli. Buna yaklaştığın zaman sevgi cömerti olursanız birbirinize e, emin ol birçok problem daha kolay çözülüyor. Ama biz ne yapıyoruz? Evlendikten sonra hep birbirine kusuruyla uğraşıyorlar. Halbuki birbirinin iyi taraflarıyla görüp o şekilde e, ilerleyebilmek evlilikte çok önemli. Onun için e, hadis-i şerif var. Karı koca birbirinize lütufkar davranın diyor. Lütufkar davranın demek itaatle davranın, yani iltifat ederek davranın diyor. Bu iltif, birbirinize zaman ayırmak önemli. İltifat ederek, yani birbirinin kusurlarını düzeltmeye çalışmak ego cep, cepheleşmeye sebep oluyor. İki taraf da kaybediyor. E, bu e, bu nedenle bizim e, ailedeki ilişkilerde, bu yakın ilişkilerde e, önemli olan negatifi de uğraşmayın. Valideyi takıma al diyoruz. Nasıl oluyor takıma? Diyor ki ya ne güzel yemek yapıyorsun diyor, bak ne güzel bir tane bir, şu dolma tarifini bana söyler misin dese, kayınvalide eğer şeyse bile o anda, yani acaba benim ne yapıyor acaba oğlum rahat mı falan dese, ya bu gelin bak benim oğlumu rahat ettirmek istiyor, yemek tarifi istiyor der. Takıma almış olursun onu. İlla ev al demek değil o. Yani onun için burada e, bunlar e, tabii bu, bu, bu aklıma geldikçe söylüyorum böyle örnekler, çok e, şeyler, e, e, problemler, problemin olması evlilikte bir şeydir. Yani bir e, yeni bir şey öğrenme fırsatıdır.
Onun için her yaşanan problemi nasıl aşarız odaklanın. Neden olduğuna odaklanırsanız zaman ve enerji kaybedersiniz. Yani evliliği şöyle bir kelimede toplamak, bir cümlede toplamak isteniyor derseniz ne diyebiliriz? Özetle şunu e, diyebilirim. Ya güzel konuşun ya susun. Bunu yapabilirsiniz, emin ol evlilikte birçok problem kolay çözülüyor. İnsanlar ne çekerse dilinden çekiyorlar. Bunun da en büyük örneği aile içinde yaşantılar. Öyle bir şeyler ki hani Edirne Kapı mezarlığında bir mezarlıktan bahsediyorlar. Mezar taşında yazıyormuş. Gezin gezin siz de gireceksiniz buraya diye mezar taşında. Adamın birisi de altına yazmış. Ölmüşün hala laf sokuyorsun yazmış. Yani bazı insanlar laf sokmayı seviyorlar böyle. Bu böyle insanlara karşı e, yapılacak şeyler var tabii. Ben e, lafı fazla uzatmayıp tekrar <clears throat> e, gençlere e, Allah'tan ve şunu da söylüyorum. E, el, helal rızık peşinde koşmak bir cihat kabul ediliyor bizim dinimizde. Helal rızık peşinde koşmak. Onun için helalden ayrılmamak olursa evlilikte Allah da yardım ediyor evlilikte. Bu niyetle olunursa yardım ediyor ve muhakkak e, rehberimiz Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Onun e, çok güzel örnekler var. Mesela Hazreti Ayşe ile ilgili bir örneği var. Bir şey alıyor. E, nasıl seviyorsun beni diyor Hazreti Ayşe de şey tabii. Yani öyle e, bu, bu, bu e, günümüzün e, e, kadın tipini en iyi temsil eden Hazreti Ayşe'dir. Beni seviyor musun diyor. Kördüğüm gibi diyor Allah'ın Resulü. Ondan bir müddet sonra geçiyor. Beni seviyor musun diyor. Kördüğüm devam ediyor diyor Allah'ın Resulü. Düşün. Yani demek ki kördüğümü açamazsınız. Yani öyle bir sevgi. Bu nedenle sevgi evlilikte gerçekten sevgiye iyi işbirliği varsa, karşılıklı dürüst ilişkileri varsa o e, sevgi aşka dönüşüyor. Aşk e, tabii güzel bir şeydir ama aşkın gözü kördür, kaynanalar olmasaydı diye boşuna dememişler. Fakat yani aşk da öyle bir şey ki Mevlana'nın pergel hikayesi gibi. İki ayağı havakta olursa tepetaklak olursun. Bir ayağın yerde olacak. Pergel gibi. E, aşkın da bir ayağının yerde olması gerekiyor. Seveceksiniz ama gerçekçilikten kopmamak gerekiyor. Ben e, gençlere tekrar e, iki dünya saadeti diliyorum. E, Allah e, başarılı, mutlu, huzurlu evlilik nasip etsin. E, tebrik ediyorum tekrar.